Merhaba Ayaz Müzik takipçilerimiz. Bu ve bunun gibi tam altı adet video hazırlamıştık zamanında. Onları YouTube'da kanalımızda katıla özel olarak yayınlamayı düşünüyorduk ama sonradan vazgeçtik. Herkesin ücretsiz bir şekilde dilediği zaman ulaşacağı videolar haline getirelim, konseptimizi bozmayalım istedik. Bu videolarda bahsi geçen katıla özel videodur ibaresine aldırış etmeyin arkadaşlar. Artık herkes dilediği gibi rahatça kullanabilecek. Şimdiden hatalar varsa affola. Görüşmek dileğiyle, başarılar. Ayaz Müzik'ten selamlar dostlar. Katıla özel olarak hazırlamış olduğumuz videolarımıza hoş geldiniz. Parmak güç egzersizi bu videoda e, işleyeceğiz, inceleyeceğiz. Detaylı bir şekilde e, sizlerle buluşturmuş olacağız egzersizimizi. E, bu videoya ulaştıktan sonra Ayaz Müzik sonunda bir kere daha var. at gmail nokta com mail adresinden bizlere ulaşın ki e, bu notaları sizlere özel paylaşmış olalım. Evet, iki dörtlük usulde yazılmış bir egzersizimiz var. Biliyoruz ki parmakları güçlendirmek önemlidir. Ne kadar güçlendirirsek e, türküyü çalmaktan o kadar lezzet alırız. Patır patır parmaklarımız dökülmez. Ajilite yani hız isteyen, serilik isteyen eserlerde ya da egzersizlerde daha verimli oluruz. Bunu unutmayalım. Evet, e, şöyle notaları edinenler görecek. Bir portede başta ve sonda röpriz var. Yani bunu iki kere okuyup çalacağımız anlamına geliyor. Yani bu porteyi. Şimdi başta bir röpriz var. Sona geldiğimizde bir röpriz daha var dedik ve yukarısında üstünde de dört yazıyor. Yani bir kere okuduğunu farz ediyorsun. Aa, bir geldin baktın röprizin tepesinde dört var. Şimdi dört kere daha okuyup gidip geleceksin. Toplamda beş kez okuyup çalman gerekecek. Ee, ölçü ölçü gidelim. Notalarımız nedir? Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi. Re, mi. İki notayı bir kalıp sayıyoruz. Tam dört kere re, mi diyoruz. Re, mi bir, re, mi iki, re, mi üç ve re, mi dört olacak şekilde. Ee, egzersizlerde biliyoruz ki mızraplarımız bir üst ve bir de alt olarak geliyor. Burada da aynı şeyi yapacağız. Şimdi birinci teldeyiz. Bu arada o ok işaretinin tepesinde daire içinde bir yazıyor. Yani diyor ki bu ölçüyü birinci perde, şey birinci telde çalacaksın. Başka bir tele gitmene gerek yok. Notaların altında da sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir yazıyor. Bunlar da sıfır alt boş sesi gösteriyor. Bir de mi'yi gösteriyor. Yani boş ve birinci parmağınla re mi'yi alacaksın diyor. Bakın yavaş yavaş geliyorum. Şuraya dikkat edelim. Re boşta, ardından mi, üst ve alt mızraplarla. bir, iki, üç, dört. Tam dört kalıp halinde bunu yapmamız lazım. Taşırmayalım, eksik de çalmayalım. Re, mi, re, mi, re, mi olmasın. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi de olmasın. Ne üç ne beş. dört kalıp halinde. Notaları tabii ki de seslendireceğiz. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi. sıfır bir yani boş ve birinci parmakla re, mi. Üst, alt, re, mi ve alt telde olduğumuzu bilerek re, mi. Tamam mı? Dört kalıp halinde. Birinci ölçü bitti. Şimdi geldik ikinci ölçüye. Sol, la, sol, la, sol, la, sol, la. Yine iki notayı yani sol la'yı bir kalıp sayıyorsun. Sol, la, sol, la, sol, la. Totalde dört kalıp halinde yine gidiyorsun. Üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt. Yine mızrabım bu. Birinci nota ikinci ölçünün başındaki ilk notanın tepesinde daire içinde iki yazıyor. Yani artık ikinci tel, orta tele geçeceksin demek istiyor. Orta tel boş ses sol. Orta tel yine üçüncü perde dolu yani birinci parmakla la. Burada sol, la, sol, la, sol, la, sol, la kalıbı almak e, durumundayız. Ve yine sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir parmaklarla. Sol, la, sol, la, sol, la, sol, la. Sonra devam ediyorum. La, si, la, si, la, si, la, si. Yine burada la, si'yi bir kalıp sayıp dört kalıp halinde gidiyorsun. Üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt mızraplarla. Ve bu sefer notanın ilk notanın tepesine bakın daire içinde üç yazıyor. Yani diyor ki üst tele geleceksin. Üst telden boş sıfır la alacaksın. Birinci parmağınla da üst tel üçüncü perde si natürel alacaksın. Şöyle göstereyim arkadaşlar bakın. bir, iki, üç. Si natürel üst tel üçüncü perde. La, si, la, si, la, si, la, si. Yine dört kalıp halinde. Şimdi ne yaptık? İsterseniz kısadan toparlayalım çünkü bir geri dönüşümüz olacak buradan. En alt telden başlıyorum. Boş ve bir. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, sol, la, sol, la, sol, la, sol. Üst tel la, si, la, si, la, si, la, si. Bakın üst Alt, üst, alt çapraz mızrabı bozmadım. sıfır bir sıfır bir. Hep parmak sayıları da bu şekilde. Sadece telleri ve notaları değiştirmiş oluyorum. Ee, hemen ardından orta tele tekrar iniş var. Porte henüz bitmedi. Dördüncü ölçüdeyiz. Sol la, sol la, sol la, sol la. Yine iki nota, yani sol la bir kalıp, dört kalıp halinde. Üst alt mızraplar ikinci tel yazıyor. Sol la, sol la, sol la, sol la. Zaten az önce bunu üst telden önce geçmiştik. Şimdi dört ölçüyle bir porteyi tamamlıyorum. Yani burayı çalıyorum bir kere ama e, sondaki röprizin tepesinde dört gördüğüm için dört kere daha gidiyorum. Totalde tam beş kere bu porteyi çalmış olacağım. Hadi sizler için e, geliyorum arkadaşlar. Ben e, beş tekrar yapmayacağım bu arada arkadaşlar. Daha üç porte daha var. Bunu siz yapacaksınız. Ben iki tekrar da bırakacağım şimdilik. Ama siz benim çaldığım bu bölümü beş tekrar yapacaksınız. Hadi bakalım. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la, la, si, la, si, la, si, la, si, sol, la, sol, la, sol, la. Başa re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la, la, si, la, si, la, si, la, si, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la. Dedim ve iki tekrar da ben dediğim gibi röpriz almış gibi bitirdim. Ama siz üç tekrar daha totalde beş tekrara tamamlayın. Evet, bu aralar havalar çok değişken. Şimdi ikinci portaya geçiyorum. Bakın nota süresi, mızrap yönü olduğu gibi aynı. Sadece yine tellerden tellere geçişler var ve yine notalar değişiyor. Şimdi yine iki notayı bir kalıp sayarak mi, fa, mi, fa, mi, fa ve mi, fa. Dört kalıp halinde mi, fa çalacağım. Parmak değerleri bir ve iki yazmış. Yani işaret e, parmağımız ve yanındaki parmak. Sonra birinci tel diyor. Üst tele baktı, üst tarafa baktığımızda daire içinde bir yazıyor. Alt telden mi'ye basılı tut, hiç kaldırma, gücü daha rahat sağlayıp alabilmen için, geç kalmaman için. Mi'ye bas, aşağı vur. Hemen yanındaki fa natürele dördüncü perde yukarı doğru. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa. Bakın çapraz mızrabı bozmadım. Mi, fa, mi, fa yaparken birinci parmağımı kaldırmadım. Bunlar önemli. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa. Dört kalıp halinde. Sonra orta tele geçiyorum. Çünkü daire içinde iki yazıyor notaların üstünde. İkinci tel orta tel diyor.
La, si bir kalıp, la, si, la, si, la, si. Totalde dört kalıp. Yine iki notayı bir kalıp sayarsan dört kalıp halinde geliyorsun. Yine bir ve ikinci parmak. Bakın mi, fa yapar gibi orta tele geldim. Birinci parmakla üçüncü perdeye basılı tuttum. Hiç kaldırmıyorum. Gücü sağlamak ve hızı daha rahat yapabilmek için. La, hemen ardından si bemol diyorum. Üst ve alt mızrapla. La, si, la, si ikinci grup, la, si üç, la, si dört. Toparlarsam la, si, la, si, la, si, la, si şeklinde dört grup geliyor. Burada da işim bitti, çıktım. Tahmin ettiğiniz üzere üst tele. La, e, pardon, si, do, si, do, si, do, si, do kalıbı geliyor. Burada bir değiştirme işareti var. Bakın natürel. Si do'ya başlamadan önce diyor ki üçüncü perde üst tel si natüreli kullan. Yukarıdaki gibi mesela la, si, la, si, si natürel kullanmıştınız ya, burada da. Şimdi üçü, üçüncü perdeye üst tele birinci parmağınızı kapalı tutun. Aşağı yukarı mızrapla. Evet, üst tellere az önceki yaptığımız gibi aşağı yukarı mızrap vuracağız. Normalde üst tellere aşağı yukarı, hele ki do'ya alttan yukarı mızrap vuramayız ama biz burada bilerek bunu yapıyoruz. Egzersiz olduğu için hızlanmamız bu şekilde olur. Ama türkülerde yine e, oradaki güzelliği bozmamak adına üst üst vurabiliriz do'ları. Evet, ne dedik? Birinci parmak kapalı. Si, do, si, do, si, do, si, do. Bakın baş parmağımı buradan çekmiyorum. Olduğu gibi duruyor. Bunu rahat yapmak için geriye çekenler oluyor ama yanılırsınız. Şöyle geriye bunu gizlemeyin arkadaşlar. Bu hep burada kalsın, zorlansın. Amaç bu zaten. Şimdi şöyleyiz. Si, do, si, do, si, do, si, do. Dört kalıp halinde. Bunu yaptık arkadaşlar. Hemen ardından da ne geliyor? Tekrar orta tel. La bastım, si bemol. Yani la, si, la, si, la, si, la, si şeklinde orta teldeyim. Yine üst, alt, üst, alt ve bir iki bir iki. Burada arkadaşlar bemol işareti var. Bakın dikkat edin. Baştaki gibi bemole döndüm. Yani la, si bemol. B yazıyor. Bemol diyor, uyarıyor sizi. Tamam mı? Egzersizin gidişatı da zaten sizi yönlendiriyor. Şimdi ben burayı da iki kere çalacağım ama normalde burası da en son röprizin tepesine baktığınızda dört yazdığı için beş tekrar olacak. üç yazsaydı dört, beş yaz, yazsaydı altı tekrardı. Tamam mı? Hep bir fazlasını düşünün. Şimdi mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, la, si, la, si, la, si, la, si, si, do, si, do, Si, do, si, do, la, si, la, si, la, si, la. Bir daha. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, la, si, la, si, la, si, la, si, si, do, si, do, si, do, si, do, la, si, la, si, la, si, la, si. Dedim iki kere değil, dediğim gibi beş kere olacak. Şimdi üçüncü portedeyim. Bakın üçüncü porte az önceki okuduğum, yani ikinci porte ile nota olarak birebir tıpatıp aynı. Nota, süre, mızrap her şey aynı. Sadece parmak numarası değişiyor. O da e, farklı perdelerden çalımlar var. Bakın az önce ikinci portede mi, fa yan yana geliyordu ya, bir ve iki. Şimdi yine biri kapalı tutuyorsun, hiç kaldırmıyorsun. Bu sefer üçüncü parmağa bir görev veriyorsun. Neresi? Altıncı perde alt tel görevi, yani fa diyez. Orada bakın diyez var. Üçüncü portede mi'den sonra fa'ya başlamadan diyez var. Biri kapalı tut, aşağı yukarı mızrapla. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa. Bakın üçüncü parmakla baskıyı net sağlayarak iyice tel tahtaya yapışacak. İkinci tele geçiyorum. Burada da yine la si diyorum ama la si bemol değil. La si natürel. Alt telde fa, mi, fa diyez basmıştık ya. Aynı üç ve beşinci perdeler. Yukarı çıkıyorsun olduğu gibi. La, si, la, si, la, si, la, si. A, şey üst alt mızraplarla orta tel. Sonra üst tel, si natürel ve do. Bakın parmaklarımın arasını arkadaşlar, burada parmaklarımın arası şöyle değil. Şöyle açmaya çalışmıyorum. Şöyle genişletmeye çalışmıyorum. Parmaklarımın ucunu ileri doğru atmaya çalışıyorum. Yani si, do, si, do, si, do, si, do diyeceğim dört kalıp halinde. Üst alt. En üst telde de olsak üst alt mızraplarla gitmemiz şart. Burada baskılara dikkat ediyor ve sonra yine orta telde buluşuyoruz. La, si, la, si, la, si, la, si şeklinde. Tamam. Üçüncü portemiz de bu şekilde. Burayı da bir iki tekrar yapalım. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, la, si, la, si, la, si, la. Serçeyi gizlemiyorum. Si, do, si, do. Bakın do diyez perdesi, bunu da söyleyelim. Orada bir do diyez işareti var. Değişkenlik var. Diyez olduğunu gösteriyor. Si, do, si, do.
Si, do, la, si, la, si, la, si, la, si, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, la, si, la, si, la, si, la, si, si, do, si, do, si, do, si, do, la, si, la, si, la, si, la, si. Dedim iki tekrar değil ama beş tekrar halinde olacak. Sonra geldim e, bu zurnanın en zırt dediği yere, sıkıntılı yere. E, burada biraz daha parmakları açmak isteyecek, ileri doğru atmak isteyecek. E, bu yüzden daha çok çalışmamız lazım. Özellikle mi fa ve mi sol bölümünde biraz sıkıntılı durumlar var. Şimdi dördüncü portede notalar değişik. Mi sol, mi sol, mi sol, mi sol. Bakın her iki notayı bir kalıp sayarak geldim. Parmak numaralarına alta bakın bir ve dört. Üste bakın yine birinci tel diyor. Şimdi birinci parmak mi'ye kapalı duracak. Serçe parmağı bakın şöyle solün dibine kadar açacaksınız. Ne var ne yok kullanacaksınız burada arkadaşlar. İşiniz zor tabi. Adrese teslim gitmesi lazım. Nokta atışı yapmamız lazım. Yine üst alt mızraplarla bakın. Mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol. Dört kalıp halinde parmaklar kasılacak. Şuradan itibaren, avuç içinden itibaren bir önce yanmalar başlayacak. Kola doğru ilerleyecek, sonra yok olup gidecek. Şimdi geliyorum orta tele. Yine üst, alt ve bir ve dördüncü parmaklarla bakın. Bir la'ya kapatıyorum. Serçeyi de açıyorum. La, do, la, do. Parmağımın ucunu, serçe parmağımın ucunu göstereyim şöyle. Kırarsam daha güzel olur. Şöyle düz basmaya çalışmayacağım, tamam mı? La, do, la, do, la, do, la, do. Dört kalıp halinde şimdi yukarı çıkıyorum. Si natürel ve ardından arkadaşlar re. Üst tel yedinci perde re. Si, re, si, re, si, re, si, re. Bakın şöyle bir şey de var, göstereyim. Şurada bileğim e, şöyleydi ya bak. Mesela re, mi, re, mi, mi, fa, mi, fa yaparken, mi, sol, mi, sol yaparken kolumu şöyle çok az bir şey arada şeye bakıyorum, monitöre bakıyorum ekrandan kendimi göreyim diye kestiremiyorum çünkü. Kolumuzu e, şöyle hafiften, bakın çok hafif kolumuzu dirseğimizi aşağıya doğru vereceğiz ki yukarı doğru pozisyonlarda sıkıntı yaşamayalım. Mi, sol yaparken baş parmağımı bakın şöyle çok hafif çektim oradan. Do'nun oradan ayrıldı ve geriye doğru gitti. Ama aşağıya doğru inerken mesela e, si, re'yi yaptım. Az önce mi, sol dediysem çok pardon. La, do'ya geldiğimde yine kolumu yukarı doğru hafiften kaldırıp düzeltiyorum. La, do, la, do, la, do, la, do. Burada birleştiriyorum. Her zamanki gibi orta telde birleştirici olacağım. Burayı da tekrar alalım.
Mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, la, do, la, do, la, do, la, do, si, re, si, re, si, re, si, re, la, do, la, do, la, do, la, do. Evet, görmüş olduğunuz üzere burası da bu şekilde. Şimdi ben ikişer tekrar olacak şekilde dört porteyi de geleceğim. Ee, biraz kısık sesle bilerek okuyorum ki bağlamanın tonunu daha iyi duyun diye. Ee, unutmayın, her iki nota bir grup sayılacak ve her ölçüde dört grup halinde. Egzersiz içerisindeki bütün notalar bir üst, bir de alt. Bu olmazsa olmaz. Kesinlikle bu şekilde olması gerekiyor. Hızlanamazsınız çünkü. Tel sayılarına, parmak numaralarına dikkat edip sizin normalde her porteyi beş kere çalmanız lazım. Ben ise şimdilik iki kere geliyorum. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la, la, si, la, si, la, si, la, si, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la, re, mi. İkinci tekrar. Re, mi, re, mi, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la, la, si, la, si, la, si, la, si, sol, la, sol, la, sol, la. Şimdi bakın ikinci porte. Mi, fa, mi, fa. Parmak basılı kalıyor. Mi, fa, la, si, la, si, la, si, la, si, si, do, si, do, si, do, si, do, la, si, la, si, la, si. Şimdi başa. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, la, si, la, si, la, si, la, si, si, do, si, do, si, do, si, do, la, si, la, si. Alt porte, üçüncü porte. Mi, fa diyez, mi, fa diyez, mi, fa, mi, fa, la, si, la, si, la, si, la, si, si, do, si, do, si, la, si, la, si, la, si, la, si, mi, fa. Başa döndük. Mi, fa, mi, fa, la, si, la, si, la, si, la, si, si, do, si, do, si, do, si, do, la, si, la, si, la, si. Şimdi mi, sol, bakın direkt geçiş. Mi, sol, mi, sol, mi, sol, la, do, la, do, la, do, la, do, si, re, si, Si, re, si, re, la, do, la, do, la, do, la. Tekrar mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, la, do, la, do, la, do, la, do, si, re, si, re, si, re, si, re, la, do, la, do, la, do, la, do. Orta telde bitirdim. Bittikten sonra başa döndüğünde yine re, mi, re, mi, re, mi, re, mi. İstediğin kadar hızlan. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la, la, si, la, si, la, si, la, si, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa. Metronomla birlikte hız algısını oturtturarak giderseniz zamanla bunlar hızlanır. Sonsuz bir şekilde hızlandırabilirsiniz. Katıla özel videolarımız devam edecek. Çok güzel türküler ayarladım. Biraz da uzun olacak videolar katıla özel olduğu için değsin istiyorum. Notalarınızı bize ulaşıp temin etmeyi unutmayın.